Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Dark Riddle oynuyoruz. Bu sefer geçen videolarda oynamıştım ama bu sefer Dark Riddle'ı sıfırdan başlatmak istedim. O yüzden ilk bölümlerden başlıyoruz. <clears throat> Tüh. Evet. İlk oyunumuz. 35 tane yapmak. Orada ne dedi okuyamadım. Aha yavaşladı. Kırmızı ile yavaşlıyormuşuz. Pekala pekala. Kutular da yavaşlatıyordur kesin. Bas bas bas. Sol. Tamam ilerle. Güzel. Aha. Örümcek. Ay böcek. Yengeç. Ay çok komik koşuyorlar ya. Aha dizilmişler sıraya. Hadi dizilin dizilin. Bunlar da herhalde kutuya çarpınca yok oluyorlar. Yoksa. Evet şimdi ezelim. 12. 12 oldu. Devam. Hii, ay ortadaymış. Ben de kenarda sandım. Bas bakalım. Aha, dur şunları alalım. Tamam. Şimdi gidiyoruz. Devam. Bas bas bas. Tamam. Siz de gelin. Tatlı ratat tatlı ratat. 26, 27. Hadi çok az kaldı. 28. Tamam şu sıradan izleyelim. Evet bu sıradan izliyoruz. Ve 30, 31, 32. Bakalım. Ay ne kadar da bitmez yengeçler. 33, 34. Oh, ha, 35. Kudur kudur. <laughs> Ama iki yıldız oldu. Neyse artık bir şey olmaz. Bas bakalım. Evet sıradaki bölüm ve evet sıradaki bölümde mutfağa su basmış. Bu elektrikleri kesti. Normal oldu. Tamam. Boş ver bunu, silah istemiyorum. Komşunun topraklarına giderken. Kapı kilitleme. O açık. Buralar herhalde. Bir komşunun tavan arasındaki nepers bulun. Nepers. Neydi ya nepers? Ha. Pense pense.
Komşu neredesin? O komşu bahçede geziyor. Ha harika. Çok iyi hatta çok. Komşu bahçede güzel. Elektrik panelindeki niye kesin dedi, kabloları mı? Elektrik paneli. Ora nereydi? Bura mı? Hii, yanlış tuşa bastım. Bura mı? Yok bura mı? Bura mı? Bura mı? Ha bura. Bura evet, komşu buraya gelmişti. Kes şunu, buzdolabını aç. Koş koş buzdolabını aç. Oo, su bastı mutfağa. Eve mi koş? Dark Riddle var. Dark Riddle var. Ben nasıl koşacağım eve? Hadi ya git. Hadi. Tam orada. Ben kaçıyorum. Tamam. Tamam özür. Oh yaptık. Evet, mutfağa su bastığını görünce bizim Dark Riddle ne oldu? <gasps> Ana buzdolabının içine girdi ve dondu. Kudur. Kudur bakayım. Hadi bakalım. Sıradaki bölüm. Acaba ne olacak? Evet, sıradaki bölüm reklam. Evet, şimdi sıradaki bölümümüze geçiyoruz. Komşunun bölgesine gir. Girdim. Komşunun arka bahçesine gir. Ha, bak ben bunu hatırladım ne de olsa azıcık. Bunun videosunu çekmiştim. Evet hatırladım. Buradan komşunun arka bahçesine giriyoruz. Aa, havuz var. Havuz var be, ne güzel. Cumhurlops diye atlarım. Bak, aşağı atlayacağım ama aşağı gösteriyor buradan. Ama nasıl? Ha, Dark Riddle bir şuralara doğru gitsin. Allah Allah. Arka bahçesine girip ne yapacağım ki? Çabuk çabuk. Ay git ya. Çok yavaş gidiyor. Komşunun arka bahçesindeki... Ha dürbün. Dürbün. Dürbün hatırlıyorum dürbünü. Git git. Ötmeyin ötmeyin hiçbiriniz. Hiçbiriniz ötmeyin. Dürbüne giriş nerede? Hah bu dürbün. Hatırlıyorum ya yine de. Evet ne oluyor? Oo, yengeç koydu kutuya. Bunları biz nasıl görüyoruz? Şimdi ne olacak?
CD var. Komşunun gözlem odasına diski topla. Gözlem odası. Tamam. Tamam, hemen gözlem odasına gidiyoruz. Gidecek. Gidecek. Gözlem odası şu diski bence. Ya komşu niye hep ben oralara gideceğim zaman hep kapının önünde dikiliyor, anlamıyorum ya. Bak gidiyor. Ha, çılgın Dark Riddle. Allah'tan kapı kapalıymış be. Evimizin yakınındaki TV halkını bulun. Evin yakınındaki TV halkı. Bak yeri buçuk hatırlıyorum. Öncelerden çok oynadım. Ve yine de olsa hatırlıyorum. Şimdi ben nasıl gideceğim? Evimizin yakındaki diskiyi bulmak için. Aha, buradan gideceğim. Ama komşu bence şuralara iyi bir gelsin. Hadi be. Bir dakika. Koş. Yes. Oo, oradan atlamak nasıl aklıma geldi. Polis merhaba. Polisler iyidir. Bizi korur. Evet. Kudur yine. <laughs> Kudur kudur. <laughs> Evet, bu bölüm de tamam. İleri. Tamam, sıradaki bölüm. Ay niye her zaman aynı reklam giriyor? Evet, sıradaki bölüm. Onları kutuya koydu. Evet. Biz de oraya geldik, baktık. Ne oldu? Aha, anladık mı yoksa ne olduğunu? Paketi Brancy'ye teslim et. Brancy, Brancy. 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 Ha, Bay Brancy. Evet. Al bakayım paketiniz. Paketi Kao'ya teslim et. Tamam, hemen paketi Kao'ya teslim edelim. Evet, paketi hemen Kao'ya teslim edelim.
Hello.
Merhaba. Ha, atamadım, affedersin. Al.
Hii. Ay. Peter'in paketini al. Ama ayıp değil mi? Polis falan yok deme, evet. Polis falan yok. Burada herhalde polis görürse alıyordu. Agatha'nın paketini al. Agatha kimdi? Ha şu kedi besleyen yine. Şu kedi besleyen yine. Yine ninecik. Mary'nin paketini almak. Oho ne çok kişinin paketini alıyoruz. Alalım. Aldık, komşunun banyosuna 3 paket atın. Oo, üçünü de Dark Riddle'mış. Bak onları teslim etmiş ama bunların hiçbiri almamış. Dark Riddle ne yapıyor komşu? Banyo, ha banyo şurasıydı, görmüştüm. Evet. 1. 2 ve 3. Tamam. Ulan var ya, telefon düştü. Telefon düştü, hiçbir şey koyamadım. Aha ne oldu? Kudur. Aa bak bu sefer 3 yıldızla yapmışız arkadaşlar. Bak bu güzel. Harika bir şey bence. Şunu da alalım. Ha, bu sefer farklı reklam. Evet başladık. Bay Brancy. Bayan Agatha yine. Polis. Karakterleri biz tanıdık artık. Oho, Peter. Peter pardon. Mary. Mary ve Bay Kao. Bitti. Komşular bu kadar. Ha bir de Dark Riddle. Komşular bitmedi. Şimdi ne yapacağız? Gidiyoruz. Gidiyoruz. Bay Brancy'ye su topu atın. Ha, hepsini kızdıracağım. Oy o ne ya çığlık. Ha. Ay tamam hatırladım. Öncelerden bunların videosunu çok çekiyordum. Polise vurmam gerekmiyor ya. Keşke vurmasam. Ben orada değilim ki. Peter. Mary. Mary'ye burada mı vuruyoruz? Bayko. Vurduk. Dark Riddle. Sana çok vuracağım. Gel. Kudur kudur. Dark Riddle'a çok vuracağım. Sana da ikisi vurayım. Sana Mary 2. Hepsine herhalde bir tane vurmam gerek. Yo, iki de vuruluyormuş. Polis. Tamam.
Evet. Yaptık. Geldik ve ne oluyor? Dark Riddle'a bir atıyoruz. Oo, tam ortasına. Oo. Kudur. <laughs> Kudurdu. Yok, ücretsiz istemiyorum abi. Çarpıya basıyorum. Masmavi. Yok ya da giymesin, boş ver. Evet. Şimdi ya sabır lan, ne oluyor? Evet, şimdi Peter ineklerin ineğini besliyor. Aha, kalmamış. Evet. İneği besle. Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun. Diğer Dark Riddle videolarında görüşmek üzere ve şimdilik bay bay.